Merhaba, ben Doktor Tuğçe Öncü. Burdur Devlet Hastanesi'nde çocuk ve ergen ruh sağlığı ve hastalıkları uzmanı olarak görev yapmaktayım. Covid on dokuz pandemisi biz yetişkinleri olduğu kadar çocukları da fazlasıyla etkilemekte. Bu süreci en iyi tanımlayan kelimeler belki de belirsizlik ve tehlikede olma hissi. Bu dönemi bazı çocuklar iyi adaptasyon becerileriyle sorunsuz atlatırken bazı çocuklarda bir takım ruhsal belirtilerin ortaya çıkışı ya da var olan ruhsal belirtilerde alevlenme görmekteyiz. Çocuk psikiyatrisi polikliniğindeki başvurulara baktığımızda çocuk yaş grubunda en sık kendi sağlığı ve yakınlarının sağlığı hakkında endişelenme, temizlik, el yıkama davranışlarında artış, depresif belirtiler, uyku bozuklukları, öfke gibi belirtilerle karşımıza gelmekteler. Ergen yaş grubuna baktığımızda ise bu belirsizlik döneminin getirdiği gelecek kaygısı, boşlukta olma hissi, hayatın anlamını sorgulama gibi belirtiler sık sık karşımıza çıkmakta. Bu dönemi en az hasarla atlatmak için neler yapabiliriz diye düşündüğümüzde öncelikle çocukların Covid on dokuz ile ilgili merak ettiği soruları yaşına uygun düzeyde, basit bir dille ve korkutucu olmadan cevaplandırmalıyız. Rutinlerimizi korumak bu sürecin bir travma olmadan atlatılması için en önemli koruyucu faktör. Gerek uyku, gerek yemek, gerekse okul rutinlerinin evde devamlılığını sağlamalıyız. Kayıplarımız için, yapmak isteyip yapamadıklarımız için, kısıtlanmalarımız için bir takım duyguların oluşmasını normal karşılamalıyız. Çocukların öfke, üzüntü, kaygı, endişe gibi duygularını fark etmeli, bu duyguları kabul edip onları anladığımızı onlara hissettirmeliyiz. Bu süreçte bizler de zaman zaman zorlanmakta ve umutsuzluk, endişe gibi belirtilerin bulaşıcı olduğunu unutmadan kendimiz için de psikiyatrik destek alarak çocuklara olumlu rol model oluşturmalıyız. Sağlıklı günler dilerim.